Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Minecraft'ın 3 ya da 4. videosu bölümünü atıyorum arkadaşlar. Başlıyorum. Survivor bölümü şey iyi. Bir saniye. Creative modunu alalım. Arkadaşlar bebek gibi ev yaptım da burası nerede? Oğlum evim nerede? Ha, bak şu. Arkadaşlar biz uçarak gidelim en iyisi çünkü işte bakın arkadaşlar, bebek gibi yaptım evi. Dubleks. Arkadaşlar bu ev satılık. Ben de misafir olarak gelebilirseniz arkadaşlar benim moduma. Crazy Bomb arkadaşlar. Oradan şey yapabilirsiniz. Beni arayıp yok. Oradan oynayabiliriz arkadaşlar sizde de. Bu ev 100 yok. 1200 altına arkadaşlar. 1200 altına bu evi satıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Önce bir aşağı kata inelim. Bak aşağı inme yasak bölge yazdık arkadaşlar buraya. Arkadaşlar ben bu evi tek başıma yaptım. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Şöyle bakın arkadaşlar. Gözüküyor. Madene doğru yolculuk arkadaşlar. Bakın. 1200 altına bu evi satabilirim. Maden arkadaşlar da ben gitmeye korkuyorum. Çünkü her gittiğimde kayboluyorum. Arkadaşlar da. <laughs> Yiyebiliyoruz mu ya? Yok yiyemiyoruz, tamam. Creative modunda yenmiyordu ama. Neyse biz kaybolmadan arkadaşlar gidelim de yoksa kayboluruz şimdi. Daha göstermek istediğim çok yer var. Şöyle arkadaşlar, burası mutfak. Şöyle bakın. Evet. Çıl susam açıl. Açsana lan. Ha. <laughs> Burası benim kendi odam. Arkadaşlar. Şuradan aşağı iniyoruz arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi burası da maden. Ama şurada benim bir tane kapım var. Şöyle arkadaşlar gidiyoruz bakın. Şöyle arkadaşlar.
Bakın burası da öyle misafir gelince yatak yaptım böyle. Misafir falan gelince arkadaşlar öyle yaptım. Lan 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 lan. Ne taraftan gidiyorsun? Arkadaşlar şurada yine merdiven var. Yine orası şeydi arkadaşlar, maden de. Şurada bir merdiven var. Şöyle 2 saat uğraşacağımız var. Şu uçalım daha değil arkadaşlar. Neredeydi bu kapı? Ha. Burada hiçbir şey yok. Sadece şurada şu var. Daha yeni yerimize geri geldik arkadaşlar. Şu ışıkları takip ediyoruz arkadaşlar. Bakın şurada yine bir sarı şeyimiz var. Unuttum ne deniyordu. Aa, tavşan. Tavşan mı lan o? Hayatımda ilk defa bu oyunda tavşan gördüm o. Nerede lan o tavşan? Baba tavşan yok ya. Of, tavşan da kaçırdık ya. Hayatımda ilk defa gördüm arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, şöyle. Bile bile uçmuyorum arkadaşlar. Eğlenceli olsun diye. Bakın şurada şöyle gökyüzüne doğru uzanan bir şey var. Bakın. Lan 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 düşeceğim. Şurada şeylerimiz var. Şöyle eşyalar falan var. Ha, bir tane vagon var iyi. Burada yine şeylerimiz var. Yine yatak yaptım. Arkadaşlar önce dümdüz gidelim, sonra üste çıkarız. Çünkü size önce burayı göstereceğim. Arkadaşlar bebek gibi yaptım. Çok da güzel güzel oldu arkadaşlar. 1200 altına bu görmüş olduğunuz evi size satıyorum. Bak ya. Dur arkadaşlar dur. Biz şu yokuş aşağı inerken atalım da. Arkadaşlar şöyle yapalım. Bekle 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 bekle. İn kardeşim aşağıya. Aşağı. Tıkla. Bak gidecek ha. Gidecek bak. Dinle hemen. Giderken zın diye uçuyor çünkü burada. Arkadaşlar burayı da hop böyle yaptım. Alalım da. Survivor bölümünde aç kalırsam diye de hep kesmişim zaten, yemişim. Aa bak orada bir şey kalmış. Sen de burada zavallı zavallı durma. Geber. Zırto.
Koyun koymayacağım arkadaşlar. Geri gideceğim size. O üç yeri de göstereceğim arkadaşlar size. Çok güzel yaptım arkadaşlar ya. İnanabiliyor musunuz bana? Arkadaşlar 1200 altına size bu görmüş olduğunuz evi satıyorum. İndirim de yapabilirim belki arkadaşlar. Belki 1000 altına da satabilirim arkadaşlar belki. 1000 altına iyi mi? Hadi 100 olsun. 100 altına satmam ki ya. Neyse. Sizin için arkadaşlar 100 altına da satarım bu evi. Survivor bölümünde. Kalmamış. Zaten var. Arkadaşlar bakın. Üste çıktık. 100 altına arkadaşlar bu evi size indirimli olarak satıyorum. Başka inmek yok arkadaşlar. Başka indirmiyorum arkadaşlar. Sadece ve sadece 100 altın, 1200 altın. Başka yok. Vın. Bakın şu evime gidiyoruz işte oradan. Daha yeni iki evimize. Aşağıdan gittik. Nereden nereye geldik arkadaşlar, değil mi? Dur dur. Ben. Lan. Bu neydi oğlum? Lan ne oldu orada? Neyse ne ya. Onu tutturdum ha. Şansa bak. Sağ lan, benim yerime kapıyı açtım. Hop. İskelet sesim geldi. Lan oğlum. Lan oğlum. Creeper mı? Creeper mı? Creeper'lara da sana da. Toz olun lan evimden. Evimde istemiyorum size. Zırtolara bak. Daha yeni yoktu ya. Bakın buradan dükkana gidiyor arkadaşlar. Dükkan. Dükkan. Şuradan arkadaşlar.
Aşağı mı iniyorduk? Ne yapıyorduk lan? Ha şöyle. Arkadaşlar şöyle yapıyorum. Bebek gibi dükkan yaptım. Kayık falan satıyorum arkadaşlar. Bir saniye. <coughs> Perdeyi kapatayım da arkadaşlar. Hep güneş geliyor, ekran yansıyor, göremiyorum. Şöyle arkadaşlar. Şurada bir kulübem var. Kayık ve olta satılır. Kayıklar arkadaşlar 5 altın. Şöyle. Oltalar da 10 altın arkadaşlar. Bakın. Yani alırsanız sevinirim. <laughs> Dükkanım da var. <laughs> Yine aynı. Kayıklar. İnek de ben daha göstermek istedim. Dolu yer var. Arkadaşlar öbürlerini sonra göstersem olur mu? Hadi arkadaşlar iyi günler. Abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. 100 altın ya da 1200 altına bu evi size satıyorum. Haftaya, yarın ya da haftaya arkadaşlar evin öbür kalan yerlerini göstereceğim. İyi günler. Ya bir saniye arkadaşlar, size şöyle bir şekil yap. İyi günler arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. İyi oyunlar.